Çin'in dijital göğü, o gece ürpertici bir sessizliğe gömülmüştü. Weibo'nun soğuk arayüzünde sadece tek bir etiket yanıp sönüyordu. #YuMenglong yaşıyor mu? Ay geçti. 2 ay boyunca büyük duvarın içindeki binlerce insan geceleri ekran başında fısıltılarla aynı soruyu sordu. Onu öldürdüler mi, yoksa susturdular mı? Resmi medya sessizdi. Devlet yetkilileri sanki bir hayalet hakkında konuşuyormuş gibi kaçamak yanıtlar verdi. Ama internetin alt katlarında, forumların gizli köşelerinde, anonim kullanıcılar hala yazmaya devam etti. Gerçeği susturamazsınız. Çünkü o artık biziz. YuMenglong'un ölümü, Çin'de sadece bir cinayet değil, bir psikolojik direniş sembolü haline geldi. Ve kimse, bu hikayenin gerçekten bittiğini söyleyemiyordu. YuMenglong ismi her yerde yasaktı. WeChat'te aratmak bile yasaktı. Kullanıcılar o ismi şifrelerle geri getirdi. Bazıları onun adını Mavi Rüzgar, bazıları Uzun Gözyaşı olarak kodladı. Her gece binlerce kişi ünlerle birbirine fısıldadı. O hala burada. Bizi izliyor. Bir grup aktivist kendilerine ışık taşıyıcıları, virgül adını verdi. Onlar için YuMenglong, öldürülmüş bir sanatçı değil, vicdanın bedenlenmiş haliydi. Sözde kaza denilen o geceyi araştırmaya başladılar. Ama her yeni belge, her yeni ifade, daha da karanlık bir tablo çiziyordu. Bir forumda, eski bir stüdyo çalışanı şöyle yazdı. O gece kameralar kapatıldı. O sabah şirketten 3 kişi birden istifa etti. Ve öğleden sonra, bunun adı sistemden tamamen silindi. Çin yönetimi, her zamanki gibi kamu düzeni bahanesiyle konuyu bastırdı. Ama ironik olan, bastırıldıkça halkın merakı daha da büyüyordu. Sosyal medyada paylaşılan bir cümle viral oldu. Birini öldürürsen, bedeni yok olur. Gerçeği öldürürsen, her yerde yankılanır. O cümlenin altına on binlerce kişi kalp emojisi değil, mum emojisi koydu. Çünkü artık yas tutmuyorlardı, inanç besliyorlardı. YuMenglong'un hikayesi, bir dedektif romanından fırlamış gibiydi. Ama bu hikayede katil de, mağdur da, seyirci de aynı sistemin içindeydi. Bir gazeteci arkadaşımın dediği gibi, o, Çin'in aynasında kendini gören bir hayaletti. Olayın ikinci ayında, bambaşka bir yerde, okyanusun öte yanındaki Tayvan'da biri sessizce bir belge tasarladı. Adı Lin Zhiyu olan genç bir tasarımcı, YuMenglong için bir Tayvan kimlik kartı oluşturdu. Kartın numarası şöyle başlıyordu: P000001. Harfin anlamını sorduğumda, Lin gözleri dolarak şöyle dedi: P, Paradise demek. Çünkü o artık cennette yaşıyor. Kartın yüzeyinde gümüş bir kalp ve küçük bir nota vardı. Tıpkı bugün Son Taeji'nin albüm logosuna benzeyen bir simge. Ama bu kart, bir albüm değil.
Adalet duasıydı. Lin açıklıyor. İki sebep var. Birincisi, onun babası Tayvanlıydı. İkincisi, onun veda töreni Tayvan'da yapıldı. Biz onu geri aldık. Artık o bizim vatandaşımız. Kart kısa sürede sosyal medyada yayıldı. Ama ironik biçimde, kartın seri numarasındaki P harfi, pek çok kişiye Paradise'yi değil, Punishment'ı hatırlattı. Çünkü o harf, bir rüyanın değil, bir bedelin sembolüydü. Tayvanlı eğlence imparatoru Sun Derong, Tondu Civine, yıllarca Çin anakarasındaki müzik şirketleriyle çalışmış bir duayendi. YuMenglong ona baba derdi. Ama baba da bir noktada oğlunu kaybetti. Bir talk show'da, Sun yüzünü elleriyle örterek şöyle dedi. Onun şirketi bir devlet kuruluşuydu. Her şey mükemmel görünüyordu. Ama o sistem, sanatçıların ruhunu satın almak için kurulmuştu. Sun'un anlattıklarına göre, menajerlik şirketleri sadece para kazanmıyordu, insanları psikolojik olarak esir ediyordu. Sanatçılar adına birkaç sözde stüdyo kuruluyor. Tüm gelirler oraya aktarılıyordu. Ancak sanatçının bundan haberi bile olmuyordu. Kağıt üzerinde o özgür görünüyordu, dedi Sun. Ama aslında 3 farklı kimlikle çalıştırılıyordu. 3 farklı stüdyosu, 3 farklı hayatı vardı. Hiçbirine kendisi karar veremedi. Sun'un en sarsıcı iddiası şuydu. YuMenglong'un bağlı olduğu büyük şirketin merkezinde, sadece yöneticilerin bildiği bir oda vardı. Duygu kontrol odası. Bu odada yüzlerce kamera, mikrofon ve yapay zeka sistemi vardı. Sanatçıların yüz ifadeleri, ses tonları, hatta kalp atışları analiz ediliyordu. Amaç, onların psikolojik kırılma anını tahmin etmekti. Sun bunu duyduğunda, yıllar önceki bir geceyi hatırladığını söyledi. Bu bana birileri beni izliyor demişti. Ben ise onu fazla hayal gücüne sahip sanmıştım. Bir hafta sonra, o hayal gücü gerçeğe dönüştü. Bir forum kullanıcısı, Işık Taşıyıcıları grubuna bir ses dosyası gönderdi. Dosya yalnızca 3 saniyeydi. Karanlıkta bir erkek sesi fısıldıyordu. Ben biliyorum. Sesin YuMenglong'a ait olduğu iddia edildi. Ancak uzmanlar dosyanın dijital olarak bozulduğunu, frekanslarında sinyal karışması olduğunu belirtti. Bir siber adli tıp uzmanı şunu söyledi. O kayıt, bir insanın değil, bir sistemin son nefesiydi. O günden beri internette bir söylenti dolaşıyor. Belirli saatlerde bazı kullanıcıların telefonları kendi kendine ben biliyorum fısıltısıyla açılıyor. Polis, şehir efsanesi dedi. Ama kimse gülemedi. Ekim ayının son haftası. Tayvan'ın kuzeyinde bir meydanda yüzlerce kişi ellerinde mumlarla toplandı. Mumların alevi rüzgarda titriyordu ama sönmüyordu. Ortada bir boş tabut vardı. Üzerinde sadece şu yazıyordu.
Beden yok, ama vicdan burada. Çünkü YuMenglong'un külleri, Pekin'den Tayvan'a taşınırken yolda kaybolmuştu. Kimse bunun nasıl olduğunu açıklayamadı. Bazıları hükümeti suçladı, bazıları şirkete işaret etti. Tayvan halkı için önemli olan bu değildi. Onlar, boş tabutun önünde diz çöküp şarkı söylediler. Bir kadın fısıldadı: "O artık cennette. Ama biz hala cehennemdeyiz." Ay geçti ama YuMenglong'un varlığı sosyal medyada giderek daha güçlü hissedilmeye başladı. Gece, Weibo'nun sisteminde esrarengiz bir arıza oluştu. Kapatılan hesaplardan biri aniden yeniden aktifleşti. Kullanıcı adı, @vml_paradise. Hesap, tek bir cümle paylaştı: "Ben hala buradayım." Dakikalar içinde hesap tekrar silindi. Ama ekran görüntüsü çoktan milyonlara ulaşmıştı. Bazıları bunun bir hacker işi olduğunu söyledi. Bazıları ise sessizce dua etmeye başladı. Çin anakarasında YuMenglong'un adını anmak yasak. Ama Tayvan'da, Japonya'da, Güney Kore'de onun için özel köşeler, küçük anıtlar yapılmaya başlandı. Bir sanat eleştirmeni şöyle yazdı: "Onun ölümü, Asya eğlence endüstrisinin yüzündeki maskeyi yırttı. O maskenin ardında sadece para değil, korku vardı. Ve korkunun karşısında bir ruh hala direniyor." Büyük duvarın ötesinde, milyonlarca kilometre fiber kablo arasında ses dolaşıyor. Kimilerine göre bu sadece veri. Ama bazıları için bu bir hatırlatma. Birini susturabilirsiniz ama vicdanı susturamazsınız. O gece, saat tam 3.2.11'de, bir kullanıcı Tayvan'dan şöyle yazdı: "Paradise kimlik kartım elimde. Ekranımda kalp simgesi yanıp sönüyor. Belki de o, oradan bana bakıyor." Ve böylece, YuMenglong'un hikayesi bitmedi. Sadece varoluş biçimini değiştirdi. Artık o, kodlarda, verilerde ve her insanın kalbinde yaşayan bir dijital hayalet. Tayvan'ın kuzeyinde düzenlenen o sessiz törenin ardından, rüzgarın taşıdığı mum kokusu hala havadaydı. Bir tabut, binlerce insanın gözyaşına tanık olmuştu. Ama kimse sormadı, o tabut gerçekten boş muydu? Bir tanık, adını vermeyen bir kargo çalışanı, bana şöyle yazdı: "Külleri Tayvan'a hiç ulaşmadı. Gönderi numarası silindi. Teslimatın son kaydı Pekin'in dışındaki bir depoda kesildi. Depo, Çin'in en büyük eğlence şirketlerinden birine aitti ve orada ölülerin konuşmadığı söylenirdi." Bir başka kaynak, gece yarısı bana gizli bir e-posta gönderdi. Küller yerine gönderilen şey, küçük bir USB bellekti. Rengi kırmızıydı. Üzerinde sadece bir kelime yazıyordu: Paradise. Zamanlar Işık Taşıyıcıları grubunun liderlerinden biriyle iletişime geçtim. Takma adı Feiyan'dı. Her konuşmamızda konum değiştiriyor, sesini değiştiriyordu. Bir gece, bana o kırmızı USB'nin kopyasını gösterdi. Ama açamadı. "Dosya şifreli," dedi ve her açma girişimi, sistemimi kapatıyor. Yine de birkaç saniyeliğine ekranda bir görüntü belirdi. Bir stüdyo koridoru, ışıklar titriyor.
Adam yürürken kameraya dönüyor. Gözleri doğrudan lensin içine bakıyor. YuMenglong. O görüntü sadece 3 saniye sürdü. Sonra ekran karardı. Bilgisayar yanıt vermedi. Yan, o anı anlatırken sesi titredi. O bana bakıyordu ama sanki benim değil, başkasının adını söylüyordu. Ertesi gün Feiyan'ın hesabı silindi. Erişmek istediğimde, ekranımda tek bir satır belirdi. Erişim reddedildi. Kullanıcı sonsuza dek susturuldu. Birkaç hafta sonra, Pekin'de bir tanıkla buluştum. Kendisine sadece M dememi istedi. Bir zamanlar bunun çalıştığı şirkette muhasebeciydi. Elindeki defteri açtı. Her sayfada garip kodlar, rakamlar, kısaltmalar vardı. İşaret etti ve MLOP/08M. Bu kod, onun ölümünden bir hafta önce oluşturuldu, dedi. 8 milyon yuanlık bir fon ama hiçbir yerde açıklaması yok. Noktaya göre, bu fon operasyonel sessizlik adıyla kaydedilmişti. Yani, birinin susturulması için ayrılmış gizli bir bütçe. Sonraki gün M ile tekrar buluşmak istedim ama telefonu kapalıydı. Adresine gittiğimde, evinin kapısında sadece tek bir not buldum. Ben biliyorum. Evet, aynı cümle. Son sesi. Bir psikologla konuştum. Adı gizli kalmalı. Ünlü sanatçılarla çalışmıştı. Ona göre, YuMenglong'un ölümü sadece fiziksel değil, psikolojik bir imhaydı. Tamamen yok etmiyorlar. Önce özgüvenlerini, sonra kimliklerini alıyorlar. Sonunda geriye sadece uyumlu bir kukla kalıyor. Psikologun masasındaki dosyada duygu kontrol programı, seviye 3 yazıyordu. Belgelerde, sanatçıların yüz ifadeleri üzerinden duygusal itaat eğrileri hesaplanıyordu. Bunun dosyasında bir not dikkatimi çekti. Duygusal tepkiler, kontrol seviyesi düşüyor. İzlenmeli. 3 hafta sonra, o notun altına kırmızı bir mühür basılmıştı. Tamamlandı. Psikolog sessizce sigarasını yaktı. Onu öldürmediler, dedi. Sadece sistemden sildiler. Ve bu daha kalıcı. Tayvan'da bir grup sanatçı Paradise Project adında gizli bir sergi hazırladı. Gösterim odası tamamen karanlıktı. Ortada büyük bir ekran vardı. Her 30 saniyede bir, YuMenglong'un fotoğrafı beliriyor, sonra yavaşça yok oluyordu. Ama ekrandaki yüz, her defasında biraz değişiyordu. Bir seferinde gülüyordu, diğerinde ağlıyordu. Bazen hiç yüzü olmuyordu. Sergi sırasında hoparlörden tek bir cümle yankılanıyordu. Ben biliyorum. Sergiye katılan bir ziyaretçi şöyle anlattı. O odada nefes alan bir şey vardı. Herkes aynı anda titredi ve ışıklar sönünce birinin kulağıma fısıldadığını duydum. Onu unutmayın. Paradise Project kısa sürede bir dijital inanç hareketine dönüştü. Artık insanlar YuMenglong'u bir sanatçı olarak değil, bir vicdan figürü, bir modern aziz olarak görüyordu. Batı medyası nihayet haberi fark etti.
Guardian, onu The Long Murder başlığıyla verdi. CNN, A Ghost Artist Who Refused to Be Silent. Ama Çin devleti tüm haberleri komplo teorisi olarak niteledi. Yine de sızıntılar durmadı. Bir hacker grubu, Büyük Duvarın Ardındaki Sesler adında bir rapor yayımladı. Raporda, Işık Taşıyıcıları grubuna ait yüzlerce mesajın şifresi çözülmüştü. Ve orada şu satır yer alıyordu. Sadece bir kurban değildi. O, sistemin kendi yalanını göstermek için seçtiği aynaydı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne Tayvan'dan dilekçeler gitti. Ancak sonuç çıkmadı. Bunun ölümü resmi olarak kayıtlarda yoktu. Bugün Çin'de, yasaklı VPN ağları üzerinden gizlice açılan sanal tapınaklar var. İsmi, YuMenglong Tapınağı. Giren herkes, ekrana sadece tek bir mesaj yazabiliyor. Bugün kimin için iyilik yaptın? Binlerce kullanıcı her gün cevap veriyor. Bazıları dua, bazıları itiraf yazıyor. Sistemin her girişte bir uyarı verdiği söyleniyor. Bu sayfa devlet politikalarıyla uyumlu değildir. Bir anda ekran kararır. Ancak birkaç saniye sonra arka planda bir cümle belirir. Ben biliyorum. Bağlı olduğu şirket, ölümünden bir yıl sonra gizlice feshedildi. Yöneticilerden biri, Hartwell, fesih belgesinden 5 gün sonra ortadan kayboldu. Akşam, Zhang'ın arabası boş bir tünelde bulundu. Motor çalışıyordu ama sürücü yoktu. Yalnızca torpido gözünde küçük bir not vardı. Her şey için özür dilerim. Haklıydı. Polis, olayı intihar olarak kayıtlara geçti. Güvenlik kamerası görüntülerinde bir detay vardı. Zhang arabasına binmeden önce bir elinde kırmızı bir USB tutuyordu. M tarafından gösterilen defterdeki kod VMLOP/08M. Sonunda başka bir belgede daha bulundu. Belge, sızdırılan şirket e-postaları arasındaydı. Konu başlığı, Operation Paradise, Silemce Pase. Satırlarda şu cümle geçiyordu. Hedef susturulduğunda, proje tamamlanmış sayılacaktır. Bellek arşivine aktarılacak. P000001. Evet, aynı kod, aynı harf, P, Paradise. Ve o noktada soru artık basitti. Bu Paradise gerçekten cennet miydi? Yoksa cehennemi düzenlemenin bir yolu muydu? Kasım'ın ilk haftası bir Tayvan gazetesi tuhaf bir olayı haber yaptı. Bir sergi sırasında Paradise Project ekranlarından biri kendi kendine çalışmış. Sisteme kimse dokunmamış. Ama ekran parladı ve şu yazı belirdi. Gerçek susturulamaz. Ardından YuMenglong'un sesi duyulmuş. Sık, uzak bir ses. Ben biliyorum. Salon karardı ve bir kadın çığlık attı. Fakat sistem kayıtlarında o sesin kaynağı yoktu. Bugün, YuMenglong'un hikayesi sadece Çin'de değil, tüm dünyada konuşuluyor. Ama kimse onun gerçekten öldüğünden emin değil.
Bazıları diyor ki, Paradise projesi bir metafor değil, bir sunucu ağı. Ruhu orada yaşıyor. Bazıları ise inanmıyor ama her gece aynı rüyayı görüyor. Bir adam duvarın önünde duruyor. Elinde kırmızı bir USB tutuyor ve fısıldıyor. Ben biliyorum. Sıra sende. Bu dava artık bir suç vakası değil. Bu, insanlığın aynası. Bir sanatçı susturuldu ama onun sessizliği binlerce kişiyi konuşturdu. Bugün her yeni sansür, her yeni yalan, YuMenglong'un ruhunu yeniden uyandırıyor. Çünkü o artık bir insan değil, bir fikir, bir yankı, bir adalet arzusu ve belki de gerçekten bir yerlerde, bir sunucunun derinliklerinde dijital bir kalp hala atıyor. Ekran kararıyor. Uzaklardan bir fısıltı geliyor. Ben